Sayın Genel Kurul, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, sistemin her kurumunda adaletsizlikler yaşanıyor. Evet, ama insanların inanç adına bir ehliyet atfettikleri Diyanet Kurumu diğer tüm kurumlardan daha fazla bir vebal, haksızlık, bağnazlık, adaletsizlik ve çürümüşlük içerisindedir. on üç bakanlığı aşan bütçesiyle, yüz binlerce kadrosuyla Diyanet seksen üç milyon insanımızı temsil ediyor mu ki böylesine devasa bir bütçeye sahip? Elbette bu bütçe Diyanet'e boşuna verilmiyor. Bu çarpık düzenin tahrif olmuş dinciliğin temsilcisi olarak Diyanet'in varlığı saraylar için bir beka meselesidir. Halk için, millet için değil, kendi saltanatları için bir beka sorunudur. Diyanet'e tahsis edilen ödenekte bütün vatandaşlarımızın hakkı vardır. Ama Diyanet sadece Sünni ve Hanefi geleneği üzerine bir tedrisata sahiptir. Türkiye'de Hristiyan, Yahudi, Ezidi, Süryani, Alevi, Caferi, Şafii, hatta inanmayan tüm vatandaşlarımızın da herkes gibi onlar da vergilerini vermektedirler. Camiye gidenden de gitmeyenden de bu vergi zorla alınmaktadır. Bu halkımızın razı olmadığı bir bütçedir ve onların helal etmediği bir bütçedir. Arkadaşlar, devletin dini, mezhebi e, olmaz. Devletin dini de mezhebi de adalettir, o kadar. Diyanetin tek bir mezhebe hizmet ettiği bir toplumda eşit vatandaşlıktan bahsedemeyiz, adaletten bahsedemeyiz. Dünyada iki yüz sekiz ülke var. Bu kadar aç ve yoksul insan varken tek bir mezhebe on bakanlıktan fazla para veren bir başka ülke yok arkadaşlar. Gerçekleri tahrif ederek bir karşı darbe yaparak elçilerin kaldırmaya çalıştığı cahiliyeyi bir din haline getirerek kurumsallaştırmasının bugünkü temsiliyeti Diyanet Kurumu'dur. Yüzyıllardır işte bu kurumlarla Müslüman toplumlara düşünmeyi, sorgulamayı haram olarak, aklını kullanmadan kayıtsız şartsız biat etmeyi de helal olarak öğrettiler ve insanları köleleştirmeye çalıştılar. İşte bu kurumlarla Allah adına yetki almışlar gibi yazarak, konuşarak dini hayata egemen olan bu ferisi giller sınıfı ile saraylar, saltanatlar ve onların zulümleri ve katliamları meşrulaştırıldı. Emevi saltanatı döneminde camilerde, hutbelerde yüz elli yıl Ehli Beyt ve destekçileri terörist olarak halka anlatılmış ve dualarda lanetler okunmuştu. Bugün de aynı anlayışın temsilcileri halkımızı bin yıllardır gittikleri camilerden uzaklaştıran uygulamalarıyla hiç de atalarından geri kalmadıklarını gösteriyorlar. Saraylar, saltanatlar yaşasın diye kurdukları dinci konforları bozulmasın diye Hem dini hem siyasi düşünen, konuşan insanlara yaşam hakkı tanımıyorlar. İnsanlar hapsediliyor, meslekleri engelleniyor, geçinme, çalışma, güvenlik hakları yok ediliyor. Tam da bu çarpıtılan din anlayışı ve kurumları hakkında konuşurken bu vesileyle başta dini e, devlet kurumu haline getiren, saray dini haline getiren Emevi zulmüne karşı direnen Kerbela yoldaşları, Afganistan'da dini bağnaz cahiller tarafından linç edilen Ferhunde Malikzade ve Türkiye'de Gonca Kuruş şahsında tarih boyunca tüm bu zihniyetler tarafından zulmedilen, katledilen bütün kadınları ve tüm canları saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bugün de maalesef aynı anlayışlar kendilerinden farklı düşünen herkese karşı aynı tahammülsüzlüğü, linci yaşatmaya devam ediyor. Son dönemlerde yaşanan dinci, bağnaz lince uğrayanlardan sadece bir iki örnek vereceğim. Biri Marmara Üniversitesi'ndeki görevinden ayrılmak zorunda kalan Mustafa Öztürk Hoca'dır. Tarihselci yorumlarına katılmıyoruz diye bir ilim insanının onurunu incitmek, işinden etmek, tehdit etmek, ülkesinde yaşayamayacak hale gelmesine sebep olacak atmosfere yol açmak yerli bir engizisyondur. Diğer bir örnek ise, diğer bir örnek Fatma Yavuz, Diyanet'ten ihraç edilen Fatma Yavuz. <clears throat> Bakın <clears throat> ihraç edilme sebebi. Ehli sünnet çizgisindeki Müslümanları kastederek dinci, şeriatçı gibi tahkir edici ifadeleri, İslam fıkhı, İslam şeriatı ve din konusunda cinayet fıkhı, saçma sapan hukuk, böyle dine inanacağıma çöp tenekesine inanmayı tercih ederim gibi, e, yeşile boyanmış faşizme karşı mücadeleyi görev addederim e, gibi eleştiri sınırlarını aşan küçük düşürücü, aşağılayıcı niteleme ve beyanları, tarihteki İslam alimlerin aşağılayacak nitelikte sözleri e, ve e, sahih hadisleri ihtiva eden Buhari ve Müslim'i değersizleştiren, önemsizleştiren, hadislerin itibarını zedeleyen ifadeleri, İslam adab ve ahlakına aykırı olup haram ve günah olduğu gibi toplumun kahir ekseriyatı, örf, adet, kültür, gelenek, ahlak anlayışına zıt tercih, cinsel tercihlere sahip L G B T bireyleri savunan küfür ve cinsellik içeren yazıları, K H K'larla devlet aleyhine faaliyette bulundukları için kamudan ihraç edilen sosyal medyada bu paylaşımları sebebiyle diyor, bu eyleminizle altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu maddesi ihlal ettiğiniz anlaşılmıştır diye bir kadın, düşünen bir kadın da Diyanet'ten ihraç edildi bugünkü bu yapıda.
Evet, aldığı onca bütçeye rağmen Diyanet'te neden gerçek ilim insanları yetişmiyor? Bu ortada. <clears throat> Değerli arkadaşlar, geçen hafta Cuma günü biliyorsunuz e, Diyanet çok önemli bir görev yerine getirdi. Nedir bu görev? Türkiye'de tüm camilerde bir yağmur duası gerçekleştirdi. Meteorolojinin yağmur uyarısını fırsat bilip yağmur duası çağrısıyla bir uyanıklık yapmaya çalıştı. Kıyamet koptuğunu görseniz bile elinizdeki fidanı dikin tavsiyesini hiç bilmiyorlarmış gibi milyonlarca ağacı katledenler yağmur duasına insanları çağırdı. Daha da önemlisi ağacı ve ormanı kesenlerle mücadele etmektir. Gerçek yağmur duası ağaç dikmektir. Ama kime karşı verecekler bu mücadeleyi? O ormanları, milyonlarca ağacı burada ma- maden şirketleri için e, el kaldıranlar zaten kesti. Doğa çağırmak, davet etmek demektir. Evrenin yasaları bellidir. Yağmur duası doğal yaşamdır, ağaç dikmektir. Ormanları suyu savunmaktır. Ama ormanları suyu savunanlara cezalar keseceksiniz, saldıracaksınız. Sonra da meteorolojinin ikazıyla insanları yağmur duasına davet edeceksiniz. Evet, bu kürsüden vaktim kalmadı. Bu kürsüden milyonlarca vatandaşın iradesini temsil eden seçilmişlere haysiyetsizler diyenler oldu. Bunu söyleyenler kendileri en büyük haysiyetsizdir. Buradan son bir kez şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar, ey iktidar sahipleri ve destekçileri, ey ülkeyi talan edenler, sizler için artık son yıllarınız bile demiyorum. Çünkü artık yıllarınız yok, aylarınız kaldı. Bunu kendiniz de çok iyi biliyorsunuz. Teşkilatlarınıza artık gidiyoruz, temizlik yapın dediğinizi de biliyoruz. Ama öyle çok suça bulaştınız ki, bu halka öylesine kötülük yaptınız ki elbette korkmakta haklısınız. Bizleri zindanlarda, şantiyelerde, atölyelerde, meydanlarda, sokaklarda dinleyen bütün halkımıza buradan bir kez daha selam ediyorum ve umudunuzu kaybetmeyin, iyilerle olun, iyi olun, gelecek bizimdir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Söz sırası.